BIST yüz hisselerinin teknik analizi. Geçtiğimiz hafta en çok kazandıran hisseler yüzde on altı virgül on altı ile Şekerbank ve yüzde on bir virgül altmış beş ile Anadolu Efes olurken, en çok kaybettirenler ise sırasıyla yüzde eksi on beş virgül doksan iki ve yüzde eksi on bir virgül sıfır dört ile Agrotek Teknoloji ve Reeder Teknoloji hisseleri oldu. Endeks güç kaybediyor. Endeks içerisinde geçtiğimiz hafta en yüksek işlem hacmi kırk üç virgül elli üç bin dokuz yüz seksen dokuz milyar Türk lirası ile Türk Hava Yolları hissesinde olurken, bu şirketi otuz dört virgül kırk altı bin yüz on iki milyar Türk lirası ile Ereğli Demir Çelik takip etti. Endeksin düşüşünde banka sektöründeki kaybın etkili olduğu görülmekte. Endeks geçtiğimiz haftayı yüzde bir virgül on dört bin altı yüz dokuz azalışla on bin altı yüz kırk yedi virgül doksan bir puandan kapattı. Endeksin dolar bazında fiyatı ise üç yüz yirmi dört virgül yirmi iki seviyesinde bulunuyor. Endeksin geçtiğimiz haftaki ortalama işlem hacmi seksen bir virgül on altı bin üç yüz seksen sekiz milyar Türk lirası olarak gerçekleşti. BIST yüz endeksi yedi, yirmi ve elli günlük hareketli ortalamalarının üzerinde hareket ediyor. Endeksin hareketli ortalamalarının üzerinde kalması, yukarı yönlü hareketleri destekleyebilir. R S I göstergesi elli yedi virgül sıfır dört bin yedi yüz yirmi dokuz seviyesinde bulunan endeksin momentumunun yüz beş virgül sıfır bin dokuz yüz altmış dört seviyesinde olduğu görülüyor. Yukarı yönlü hareketlerde on bin yedi yüz altmış sekiz virgül bir ve on bin sekiz yüz seksen sekiz virgül yirmi sekiz direnç seviyeleri olarak takip edilecek. Olası geri çekilmelerde ise on bin beş yüz altmış yedi virgül yetmiş sekiz ve on bin dört yüz seksen yedi virgül altmış dört destek seviyeleri söz konusu. Yabancıların borsadaki payı geçtiğimiz haftaya göre sıfır virgül on bin dokuz yüz yirmi beş baz puan azalarak yüzde otuz sekiz virgül on altı bin dört yüz on iki seviyesine düşerken, iki yıllık tahvil faizi otuz sekiz virgül on iki bin yedi yüz otuz seviyesinde bulunuyor. Bu hissemize bakalım. Sıkışma yaşadığı dikkat çekiyor. yüz seksen iki nokta üç seviyesini kıramayınca satışlarla karşılaştı. yüz yetmiş dört nokta dört seviyesinin altındaki kapanışlarda yüz altmış beş virgül yetmiş bir seviyesindeki desteğini test edebilir. yüz yetmiş dört virgül dört seviyesinin üzerindeki kapanışlarda ilk direnç yüz seksen iki virgül yetmiş seviyesinde bulunuyor. yirmi günlük ortalamasının altında. Alım aralığı yüz yetmiş iki sıfır sıfır yüz yetmiş iki virgül sıfır sıfır. Satım aralığı yüz yetmiş dört sıfır sıfır yüz yetmiş altı sıfır sıfır. Yabancı payı yüzde on altı virgül otuz dört. Haftalık değişim. Yabancı payı geçen haftaya göre eksi sıfır virgül sıfır sekiz puan azaldı. Bu hissemize bakalım.
beş yüz iki seviyesinden başlayan düşüş seyrinde. dört yüz elli bir seviyesinin altındaki kapanışlarda güç kaybı devam edebilir. dört yüz elli bir seviyesinin üzerindeki kapanışlarda toparlanmayı deneyebilir. İlk direnci dört yüz seksen virgül sıfır sıfır seviyesinde bulunuyor. yirmi günlük ortalamasının altında. Alım aralığı dört yüz on iki elli dört yüz sıfır sıfır. Satım aralığı dört yüz seksen sıfır sıfır beş yüz otuz beş sıfır sıfır. Yabancı payı yüzde yedi virgül elli sekiz. Haftalık değişim. Yabancı payı geçen haftaya göre eksi bir virgül seksen yedi puan azaldı. Bu hissemize bakalım. dokuz nokta iki seviyesinden başlayan yükseliş seyrinde. dokuz yetmiş bir seviyesinin üzerinde tutunmayı başarması halinde on nokta on seviyesindeki direncine yönelebilir. Olası bir satış dalgasında dokuz sıfır beş seviyesinin test edilmesi beklenebilir. yirmi günlük ortalamasının üzerinde. Alım aralığı dokuz nokta sıfır beş sekiz nokta yetmiş beş. Satış aralığı on nokta on dokuz nokta otuz beş. Yabancı payı yüzde on dört virgül doksan dokuz. Haftalık değişim. Yabancı payı geçen haftaya göre sıfır virgül otuz puan arttı. Bu hissemize bakalım. Desteğinin üzerinde tutunmalı. bin yetmiş virgül sıfır sıfır seviyesindeki desteğinin üzerinde. Desteğinin üzerinde tutunmayı başarabilirse bin yüz altmış virgül sıfır sıfır seviyesine doğru çıkışı sürebilir. bin yüz yirmi dört seviyesinin altına kayması halinde ise bin yetmiş virgül sıfır sıfır seviyesine doğru geri çekilme yaşanabilir. yirmi günlük ortalamasının üzerinde. Alış aralığı bin yetmiş ile bin altmış arası. Satış aralığı bin yüz altmış ile bin yüz altmış beş arası. Yabancı payı yüzde otuz dokuz virgül otuz yedi. Haftalık değişim. Yabancı payı geçen haftaya göre sıfır virgül yirmi altı puan arttı. Bu hissemize bakalım. beş yüz kırk yedi seviyesini kıramayınca satışlarla karşılaştı. Satış baskısının sürmesi halinde beş yüz beş seviyesinde tutunmayı deneyebilir. beş yüz otuz seviyesinin üzerindeki kapanışlarda ilk direnç beş yüz elli seviyesinde bulunuyor. yirmi günlük ortalamasının üzerinde. Alım aralığı beş yüz beş ile dört yüz yetmiş iki nokta elli arası. Satım aralığı beş yüz elli ile beş yüz altmış beş arası. Yabancı payı yüzde otuz beş virgül altmış altı. Haftalık değişim. Yabancı payı geçen haftaya göre sıfır virgül kırk sekiz puan arttı. Bu hissemize bakalım. Güç kaybettiği gözleniyor. iki yüz otuz dokuz seviyesinde satıcılar güçlendiği dikkat çekiyor. Senedin ilk desteği iki yüz on sekiz seviyesinde bulunurken ilk direnci iki yüz kırk iki seviyesinde bulunuyor. yirmi günlük ortalamasının üzerinde. Alım aralığı iki yüz on sekiz ile iki yüz sekiz arası. Satım aralığı iki yüz kırk iki ile iki yüz otuz sekiz arası. Yabancı payı yüzde yirmi bir virgül on dokuz. Haftalık değişim. Yabancı payı geçen haftaya göre eksi sıfır virgül sıfır dokuz puan azaldı. Bu hissemize bakalım. doksan nokta yirmi beş doksan yedi nokta elli aralığında hareket eden hisse, doksan altı nokta elli seviyesinin altında kapanışlarda doksan bir nokta elli seviyesindeki desteğini test edebilir. doksan altı nokta elli seviyesinin üzerindeki kapanışlarda ise direnç doksan dokuz nokta yirmi üç seviyesinde bulunuyor. yirmi günlük ortalamasının üzerinde. Alım aralığı doksan bir nokta elli ile seksen dokuz arasında. Satım aralığı doksan dört nokta elli ile doksan yedi arasında. Yabancı payı yüzde kırk beş virgül yetmiş dokuz. Haftalık değişim. Yabancı payı geçen haftaya göre eksi bir virgül elli bir puan azaldı. Bu hissemize bakalım. elli nokta elli beş seviyesinin üzerine çıkamadı. Güç kaybediyor, satışların sürmesi halinde kırk yedi seviyesindeki desteğine gerileyebilir. kırk sekiz nokta üç seviyesinin üzerindeki alımlar ise hissede alıcıların güçlenmesini sağlayabilir. yirmi günlük ortalamasının üzerinde. Alım aralığı kırk yedi ile kırk üç nokta elli arası. Satım aralığı kırk dokuz nokta yetmiş beş ile elli iki nokta elli arası. Yabancı payı yüzde on sekiz virgül sıfır beş. Haftalık değişim. Yabancı payı geçen haftaya göre eksi sıfır virgül doksan beş puan azaldı. Bu hissemize bakalım. yüz altmış nokta altmış, yüz yetmiş dört nokta kırk aralığında hareket eden hisse yüz yetmiş nokta on seviyesinin altında kapanışlarda yüz elli beş seviyesindeki desteğini test edebilir. yüz yetmiş nokta on seviyesinin üzerindeki kapanışlarda ise direnç yüz seksen iki seviyesinde bulunuyor. yirmi günlük ortalamasının üzerinde. Alım aralığı yüz elli beş ile yüz otuz beş aralığında. Satım aralığı yüz seksen iki ile yüz doksan altı aralığında. Yabancı payı yüzde on bir virgül otuz beş. Haftalık değişim. Yabancı payı geçen haftaya göre sıfır virgül on dokuz puan arttı. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Merak ettiğiniz hisseler varsa yorumlardan yazın, ben de sizin için araştırayım.